Yeni bir günden herkese selamlar. Şimdi saat 1. Bugün birazcık daha erken çıkabildik evden. Nereye gidiyoruz?
Ankara Kalesi'ne Gri şehirden, Ankara'dan.
Ankara Kalesi'ne gidiyormuşuz. Bakalım bugünümüz nasıl geçecek. Bugün biraz hava kapalı.
Ankara bizi şaşırtmadı. Her zamanki gibi griliğini sergilemedi.
Bence düne göre daha iyi. Dün çok sıcaktı.
Sıcaktı ama şu an güzel. Ben mükemmel yani.
Mahvolduk. Şu an çok güzel. Hafif böyle esiyor. Güzel yani. Bakalım gidelim Ankara Kalesi nasılmış? Evet. Şimdi geldik kaleye. Arabamızı park ettik ama şu yığıntıyı göster. Beton Ankara. <laughs>
Kalenin dibinde bir taş olaydım.
Şurası mı kale?
Yes.
Yani çok da abartılacak bir şey yokmuş.
Kalenin dibinde bir taş.
Ayşe teyzen haklıymış. <laughs>
<laughs> Ne var ki diyor daha.
Ne var ki diyor Ayşe teyze.
Taş.
Haklıymış. Hiçbir şey yok.
Taş var diyor.
Taş var evet. Yani taş var tamam da.
Manzara var diyor.
Hani abartılacak kadar bir şey şu anda görmüyorum. Bilmiyorum oraya çıkınca ne göreceğiz. Çıkalım bakalım. Yani bilmiyorum. Okunur okunmaz. Şöyle bir tarihçesi varmış. Arkadaşlar. Şimdi şuraya bakın.
Yani tüm çıplaklığıyla gösteriyoruz yani burada.
Şaka mı bu? Ankara Kalesi bu mu?
Bilinmeyen numara.
Çok kötü. Çek. Ben burayı hiç sevmedim. Sorry Ankara ama no. Sevmedim. Çantana dikkat et. Güzel değil. Şimdi biraz burada oturacağız. Şöyle şu tarafı da göstereyim. Birazdan şuraya da gideceğiz. Ondan sonra da ineriz artık, zaten başka bir şey yok. Teyzen haklıymış aşkım. Taştan başka bir şey yok. Restore yok. Bakım yok. Her yer pislik içinde. Yani çevresi bile koruma altında değil. Mesela Hayır. Mesela Bursa'da da var surlar. Ama ya onun etrafı da mesela böyle çok koruma alanı içinde değil ama etrafı bu şekilde pis değil. İnsanlar yani onun çevresinde yaşayan insanlar mesela daha elit. Daha böyle eski İstanbul beyefendileri gibi.
Tamam, burada yaşayan insanlar, yani bu surların etrafında yaşayan insanlar gecekondu. Yani varoş kesim.
Tamam, oradakiler de öyle. Oradakiler de gecekondu gibi. Hani tamam apartman ama şey değil, yeni değil. Ama buradakiler gibi asla değil yani. Buradan Çevre ve Turizm miydi?
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı.
Çevre ve Şehircilik, Kültür ve Turizm artık neyse, hangi bakanlıksa.
Kültür ve Turizm Bakanlığı.
Yani kesinlikle buraya el atmalılar, etrafını toparlamalılar. Hatta bence yaşam bölgesi bile olmamalı yani buranın etrafı. Bilemiyorum. Beğenmedim. Burasına da korunak yapsalarmış keşke. Değil mi?
Yani evet, kornak yapma onlara saçma olmuş.
Yani çok bakımsız ya. Gerçekten Ankara'ya yakışmamış yani. Bu mu tarihi yani? <laughs> Bilmiyorum. Ben sevmedim. Çok pis baksana. Buralar bile yani bu kadar Anıtkabir'de her şey yasakken burada böyle olması bilemedim.
Tarihe saygısızlık mı diyorsun ya?
Evet. Kesinlikle saygısızlık yani. Şaka mı? Şuraya bakar mısın? Rezalet amca. <laughs> Ay, çok kötü ya.
Evet bak amca şurada sigara içiyor.
Evet, gösterme elini. Yani bilmiyorum.
Sadece esintisi güzel.
Evet, güzel esiyor da bak şu karşıları Toki'lere.
Bu kadar yüksek. Yani ne bileyim, bilmiyorum. Şuralar hele baksana çöplük. Şuraya baksana. Bildiğin yıkılıyor evler, çöp yani.
Yani buraların komple kalkması lazım.
Evet. Ve çok düzensiz nizam yani. Bu mu Ankara'nın düzeni? Düzenli Ankara bu mu? <laughs>
Hı.
Bu ne? Şaka mı? İnsanın kapıları falan var şurada, baksana.
Şurada bahçesi var adamın bak.
Ve yaşıyor yani. Baksana kabak falan ekmiş.
<laughs>
<laughs> Ama yapılamaz mı? Yani mesela şu kalenin dibinde ne kadar ne işi var bu kadar evin?
Yani bak şu karşı kısımlarda mesela şu bölgede birçok şey var işte milattan önce Augustus döneminde Doğu Romaların,
<laughs> Ağustos mu?
hayır Romalardan kalan bir şeyler var orada ama çoğu büyük ihtimalle toprak altında kalmış ya da şey yapmamışlar.
Belki de kalmadı bile yani. Belki de kaçakçılar. <laughs> Her şey olabilir.
Belki ne tarih çıkmıştır var ya orada.
Evet. Mesela şu uzun siyah bina ne acaba? Şunu biliyor musun?
Yok. O otelde de rezidans gibi bir şey var. Bak çünkü başında helikopter var.
Ha. Interesting. Çok beton. Ben burada yaşayamazmışım. Şuraya bak. Çöp. Rezalet ötesi. Ben şok yani gerçekten. Evet, şu çatının üstündeki ne? <laughs> Şurada bak mavi. Gördün mü?
Gördüm.
Evler dökülüyor. Şaka gibi. Nasıl bunu bu kadar böyle bir şey? Yani bilmiyorum.
Yani şu alanın komple kaldırılması lazım bence yani.
Kelimeler kifayetsiz yani kesinlikle.
Yıkılması lazımmış da işte.
Hadi gidelim ya. Sıkıldım buradan. Bu ne ya? Hasret şehir. Şimdi kaleden çıktık. Nereye gidiyoruz?
Anadolu Medeniyetler Müzesi.
Medeniyet. Anadolu Medeniyetler Müzesi'ne gidiyormuşuz. Ama bilmiyorum ya. Ben buraları pek sevemedim. Beğenemedim. Bir bakımsız, bir kötü kokuyor. Yani mesela şuralarda şöyle yeni restorasyona başlamışlar. Biraz erken yapmaya başlamışlar ya restoreleri. <laughs> Yani bilmiyorum, ben pek beğenemedim gerçekten. Full eleştiri dolu bir gün geçireceğiz sanırım bugün. <laughs> Bakalım mı oraya da? Şurası bakın Kelime Müzesi'ymiş. Bir bakalım neler varmış. Evet, şimdi geldik müzeye. Müze kartımız yoktu. Müze kart çıkarttık. Şimdi giriyoruz. Şimdi giriyoruz. Şöyle kafasız heykeller var.
Hakikaten niye kafaları? Niye kafaları?
Kafa yaşamasın diye herhalde. <laughs> Böyle taşlar var. Kemik. Baksana. Ay. Kuş vücut kemikleriymiş.
Sen kafatasıymış.
Şunlar. Wow. 4 neymiş? Ön kazıyıcılar.
Bunlar da
Taş kalemler. Buzlar mı?
işte bunlardan avcılık yapıyorlarmış.
Öküz rölyefiymiş bu da.
Mesela. Ha, onun mesela desen yapmışlar.
Değişik.
Büyük büyük kuzey benim. Hem şimdi benim köşeye girdi. Ayağımı geçiyor.
Ay, kemiklere bak. Çok kötü. Bunlar gerçek mi ya? Göz efekti. Güzel olmuş. <laughs> Ama şunlar çok itici. Ay. İlk köyler miydi? Evet, ilk köyler diye bir şeyler yazmışlar. Neolitik çağ mühürleri. Kalkolitik çağındaki kepçeler, kaseler falan filan.
Çömlekler genelde kırmızı ve pembe motiflerle yapmışlar.
Yani başka ne renk kullanacaklar? Evet, kentleşmeye geçiyoruz.
Şuraya git aşağı.
Eski Tunç çağıymış. Wow. Çok güzel. Kolyelere bakın kızlar. <laughs> Kadın her yerde kadın. Bunlar küpe mi? Boru biçimli süsleme şunlar. İğne iplik mi? İğne ve iğne başlarıymış şunlar. İğnelere bak. Kolye. Kolyeye bakın. Şu da taçmış. 3 numara ne? O da mı kolye? Kolye dizisi. Şu tabletler.
iPad falan değil aşkım, karıştırma yani.
Çok komiksin aşkım.
Biliyor musun?
Çok sıkıcıydı ya. Ben çok sıkıldım.
Hayır.
<laughs> Uykum geldi ama aşkım, ne yapabilirim?
Aşkım ya mesela. Ben tarih, tarih, tarih.
Tamam da çok böyle çok karışık, çok karmaşık, çok incik cincik.
Karışık değil. Adamlar yani ilk çağdan başlamışlar.
İşte o çok
Neolitik, Paleolitik.
neolitik değil, neolitik.
Neyse neyse.
Ama tarih meraklısısın ama nasıl söylendiğini bilmiyorsun. Oradan geçiş yok. Şimdi müzenin kahvesine geldik. Yani kafeteryasına. İki sade Türk kahvesi. Bir tane de şu ikili olanlardan aldık. 148 lira verdik. Müze kart indirimiyle birlikte ve her yer rezalet. Ve bir de şöyle göstereceğim. Karton bardakta. Yanında da şu arkadaş var. Minicik. Yani bilemiyorum. Ankara beni çok şaşırttı. Değil mi aşkım?
Yani ben kartondan beklemiyordum.
Ben de. Şimdi müzenin kafesinden de çıktık. Çok fazla müze gezmedik. Zaten gerçi geç geldik ama yani mesafeler çok uzun. Biraz sıkıcıydı. Şeyde de sıkıldım. Medeniyetler Müzesi'nde de sıkıldım biraz. Ondan sonra Şimdi eşim arabayı almaya gitti. Onu bekliyorum. Meydanda. Buradan Atakule'ye gideceğiz.
Çeşme vardı ya şurada bir yerde.
Saat 4:30 civarı. Ondan sonra akşam yine başka bir teyzemize davetliyiz. Oraya gideceğiz. Şarjım da çok az. Atakule'de görüşürüz. Evet, şimdi Atakule'ye geldik. Asansör bekliyorum. Bakalım nasıl bir yer.
Görebileceğiniz seyir
Bak burası Botanik Park. Çok güzel parktır burası Demir.
Restoran ve Fabian Bistronomi bulunmaktadır.
Çıkınca istersen inebiliriz buraya da.
Welcome to Atakule.
Bak gitgide yükseliyoruz, görüyor musun?
View up to an altitude of 1158 meters.
Korkacak hiçbir şey yok.
Above the observation deck, where you can enjoy 360-degree view of the entire
Orman güzelmiş, yakışıklı.
Bayağı yüksek.
Kia restaurant.
Güzel bir park var yani. Hep parka da gidebiliriz.
Anıtkabir gözüküyor mu? Anıtkabir.
Anıtkabir.
Ama yazmıyor.
Şöyle bir şey gösteriyor ama. Değil mi?
Gel bakalım. Bak gel, bütün Ankara'yı buradan seyredebiliriz.
Türkiye görünüyor mu?
A few moments later.
Ne diyor? Türkiye görünüyor.
Türkiye görünüyor mu? Şimdi kuleden indik. AVM'nin içerisinde Artsy Cafe diye bir yerden çıkışı yapılıyor. Aslında çok güzel bir vaktimiz olsa şurada da biraz dolmadık ama bence yoruldum ben. Gerek yok. Şimdi orada bir oturduk soluklanalım diye. Menüye bakabiliyoruz.
Nasıl, beğendin mi?
Ne içebiliriz diye.
Atakule'yi.
Yani bence gereksiz.
Gereksiz mi?
Gereksiz. Yani beton beton yani Ankara. Soğuk. Neyin nerede olduğu anlaşılmıyor. Çok iyi belirtilen bir kısım yok. Yani burada yaşayan insanlar bunu bilebilir ama benim gibi ilk defa ve daha önce yani burada yaşamayan birisi bunu bilemez. O yüzden bence biraz eksik bilgi vardı ve yetişkin iki kişi 300 TL'ydi değil mi?
2 kişi 600 lira.
2 kişi 600 lira. Bir kişi 300 lira. Yani Gereksiz bence çünkü yani yukarıda her yere dolansanız dolansanız durabileceğiniz maksimum süre 10 dakika. 10 dakika için neden 600 lira verdik? Gereksiz bir yer bence ya. Ankara'yı beğenmedim. Sevmedim. Çiçeklerini çok beğendim. Masalarına koymuşlar. Çok hoş. Yani manzarası güzel aslında şöyle. Aşağısı botanik bahçeymiş. Evet, şimdi Atakule'den çıktık. Kafeden de çıktık. Ben bilmiyorum, burası pek, Ankara'yı pek sevemedim. Biraz soğuk. Yani insanlara bir değişik böyle, bilmiyorum. Ben sevemedim. Şimdi eve gidiyoruz. Teyze hoş'a gideceğiz. Yani bugün de bu şekilde bitiririz. Muhtemelen böyle. Yarın artık dönüş yoluna geçeceğiz muhtemelen.
Burada şey Ali Yerlikaya'nın kaldığı yermiş.
Hiçbir şey gözükmüyor ki, her tarafı ağaçlı zaten. Polislerle korunuyorlar.
Burada Çankaya Köşkü.
Atatürk böyle miydi arkadaşlar?
Pembe Köşk'te Atatürk'ün kaldığı yer.
Keşke oraya gitseydik ya.
Burada ziyaret et.
Neyse. Sonuç olarak Ankara gezimiz de böylece bitmiş oldu. Yani Ankara ziyaretimiz böylelikle sona ermiş olacak. Evimi özledim. Yani dayımız, yengemiz, teyzelerimiz hepsi bizi çok güzel ağırladılar ama insanın evi bir başka <laughs> oluyormuş gerçekten. O yüzden insanın evi bir başka oluyormuş. Artık o yüzden evime gitmek istiyorum. Yaklaşık 1,5 haftalık evliyiz. Evde 3 gün kaldık sadece. O yüzden evimi özledim. Evimde vakit geçirmek istiyorum. Evime bir düzen oturtmak istiyorum. Birkaç yer böyle biraz attık çıktık attık çıktık. O yüzden karmaşık bir durumda. Belki birlikte toparlarız, bilemiyorum. Evimize alışveriş yapacağız. Birlikte yapma ihtimalimiz olabilir. Bilemiyorum nereden yapacağımızı. Bakacağız duruma göre. Öyle. Yani bu akşam görüşemeyiz. Yüksek ihtimalle yarın görüşmek üzere. Günden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün <laughs> dönecektik normalde ama teyzelerimiz çok ısrar etti. O yüzden bir gece daha kalıyoruz. Yarın döneceğiz. Hazır buradayken artık yapacak bir şeyimiz kalmamıştı. Çok fazla gezmek istemedim ben de açıkçası. Yoruldum artık. O yüzden Atlantis AVM'ye geldik. Hazır dedim vaktimiz varken eve biraz alışveriş yapalım. O yüzden şimdi Rossmann'a geldik. Bakalım neler alacağız. Herkese selamlar. Dün en son sizi Rossmann alışverişi yapmadan önce de bırakmıştım.
Ama oradayken işte bir şeyleri incele et vesaire falan daha önce kullanmadığım için Rossmann'ın malzemelerini işte hangisini alayım vesaire falan filan. O yüzden çekemedim yani o esnada alırken. Şimdi sık yola çıkıyoruz, dönüyoruz. Birkaç bir şey kaldı eksik yine tabii ki onu tamamlayamadık. Artık onları yarın öbür gün Bursa'da halledeceğiz. Evimizde hiçbir şey yok şu anda. <laughs> Yani birkaç temizlik eşyası var ama işte gittiğimizde onlara da bunlara da bakacağız. Neyimiz eksik, neyimiz var, neyimiz yok. Ona göre tekrardan bir alışveriş daha yapacağız. Dolabımız zaten bomboş. Bakliyat olarak birkaç bir şey var işte mercimek, nohut vesaire falan gibi. Annem vermişti düğün öncesinde onları yaparsınız belki diye. Yani onları da alır mıyız bilmiyorum. Almayabiliriz belki. Onlar zaten çok yenmeyeceği için bu havalarda belki almayabiliriz. Şimdi az önce benzinimizi aldık. Benzinimizi aldığımız yerde hava su makinesi çalışmıyordu. O yüzden başka bir benzinliğe geldik. Öyle şimdi eşim lastikleri kontrol ediyor. Onu bekliyorum. Ben de onu beklerken sizinle konuşayım istedim. Buradan bizi ağırlayan herkese çok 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 teşekkür ediyorum. Bizi mükemmel ağırladınız. Sizi çok seviyoruz. Her şey için çok teşekkür ederiz. Biliyorum ki izliyorsunuz videolarımızı. Sevgi yenge kalpten. <laughs> Öyle maceramız bitti. Şimdi evimize dönüyoruz. Artık videoyu kapatıyorum. Yani yolculuk yapıp belki Eskişehir'e uğrar mıyız bilmiyorum. Onu konuşmadık ama Eskişehir'e uğrarsak yine devam edebilirim. O zaman görüşmek üzere. Eskişehir'e uğramazsak videoyu kapatmış olayım. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada ev turu, yani birkaç eksiğim var aslında ama ev turu isterseniz yorumlara mutlaka yazın.
Hemen geliyorum ben.
Bekliyorum. Ya da başka ne tarzda videolar görmek istersiniz? Bunları yorumlarda bana belirtirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.